Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trendyol'un yapmış olduğu altı yedi sekiz Ekim'deki kampanyanın koşulları değişti. Onun için bir video çekmek kararı aldım. Evet arkadaşlar, şimdi öncekini bir söyleyeyim. Önceki elli kaydetmeye elli lira veriyordu. iki yüz liraya kadar kazanabiliyordunuz. Şimdiki nasıl oldu? elli kaydetmeye elli T L'lik kupon veriyor ama yüz lira üzeri geçerli ve iki yüz kaydetme falan yapamıyorsunuz. Bakın ben şuradan favorilerimden göstereyim. Kendi koleksiyonum yüz kırk iki tane kaydettim. Normalde yüz kırk iki lira almam lazımdı. Ama şimdi kampanyayla elli lira alıyorum. Ben bunu iki yüze tamamlayacaktım normalde. Ama şu an yüz lira üzeri elli lira alıyorum. Ben bunu böyle üç hesaptan yapıyordum. Bir tanesi daha yüz yirmi falandı. Bir tanesi de on beş falandı. Yani toplam kaç lira? iki yüz seksen lira falan yapıyor. Bunu şu an hiç alamayacağım, yani boşa gidiyor. Yani pa- anca para yatırmam lazım öyle kullanabilmek için. Gerçekten çok kötü yapmışlar. Bu arada kanıtlarını da sonunda onu da bir video çekeceğim. Asistanla konuştum. Şimdi asistanla tekrar konuşursam telif hakkı falan olabilir. O yüzden şikayet falan edebilirler. Çekmeyeceğim. Şimdi ben onun S S'lerini de göstereceğim. Bakın ben burada kaç tane kaydetmişim. Ona rağmen yani bakın kaç beş yüz kişiyi de kaydetmişim. Evet, şimdi o S S'leri göstereceğim. Ardından videoyu da kapatırım. Evet. Şimdi kanıtları gösteriyorum. Değiştiğine dair. Bakın burada da yazıyor. Ondan sonra ben kendim de sordum sonra inanmayıp. Siz de sorabilirsiniz. Bakın. yüz T L üzerinde elli T L veriyor diyor. Neden değişti falan yazdım. Sonra eğer iki yüz kaydetme yaparsak ne olur yazdım. Tam yazıyorlardı. Orayı çekmeyi unutmuşum. Şey dediler. Max elli, ne kadar yaparsanız yapın dediler. Evet. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.